Şimdi söylemek istediğim şu. Bizim gibi macera perest iseniz 3 şeyi kendinize soracaksınız. 1. Ben nerelere gitmek istiyorum? 2. Ne kadar cesaretim var? 3. İşte ne kadar konforlu olacak diye. Çünkü eğer ki bütçeniz ona göre ise bizim aldığımız o çadır karavanlar, araba üstü çadırlar çok uyguna geliyor ve onda da istediğiniz macerayı yaşayabiliyorsunuz. İkincisi bu çekme karavanlar. Bu çekme karavanlar şu anda İtalyan standındayız. Ve bunu Cellini çok çok güzel başardığına biz şahit olduk. İçi çok konforlu. Çekme karavan. Bunun da avantajı ne? İstediğin yere bırakıyorsun. Sonra kendi arabanla istediğin yere geçebiliyorsun. Yalnız işte bende şey korkusu var. Ha, bir dezavantajı, mecbur bir yere sabit durmak zorundasın. İçinde yatamıyorsun. Yani belli bir yerin olması lazım, bu bir. İkincisi karavanı arkanda bırakacaksın. Bir yere sabitleyeceksin ve sonra kendi arabanla gideceksin. Yani artısı ve eksisi var bunun. Ama içini bir görün ya. İçi dehşet. İçi dehşet. Yalnız bunlar da fiyatına bir bakın hele. 105 bin diyor. Mustafa, içini altınla mı kaplamışlar? <laughs> Lappadan aldı. Ben sıra bekliyordum burada. Biz de başkasının için işte bu çok lüks olduğu için. Valla koronanın gördüğün gibi millet hiçbir şey takmıyor. Yine de içeri giriyor. O zaman geç Mustafa. Şöyle. Valla ağlar gibi kurulmuşsun paşam ama
Evet. Evet yani bu kadar
çok güzel. <gasps> Dehşet.
ayrıntı çok. Adam bu kadar uğraşmış mı yani?
Wow. Dur şunu ayrı çekeceğim.